Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Emma ba'd. İnşallah bugünkü dersimizde ey iman edenler, ya eyyühellezine amenu, yani ey iman edenler diye başlayan birkaç ayet okumak istiyorum. Yani ey iman edenler öyle bir hitaptır ki subhanallah. Kur'an-ı Kerim'de 88 ayete geçiyor. Yani 88 ayette Allah ey iman edenler diye hitap ediyor. Yani burada ne var? Allah'ın Müslüman kullarına olan bir diyaloğu var. Müslüman kullarını yalnız bırakmadığı, başıboş bırakmadığı, onlara devamlı hitaplarda bulunduğu var. Ve İbn Mesud'un dediği gibi ey iman edenler kısmını duyduğunuz zaman çok iyi kulak verin diyor. Ey iman edenler duyduğunuz zaman çok iyi kulak verin. Arkasından Allah çok önemli bir şey emredecek ya da çok önemli bir yasağı size bildirecek. Ama dikkatimi çekti. Kur'an-ı Kerim'de ya eyyuhel kafirun diye başlayan bir tane ayet yoktur. Yani ikinci şahıs vardır. Kul ifadesi var. Yani ey Muhammed sen o kafirlere de ki diye var ayetler. Ama Allah Celle Celaluhu direkt ey kafirler diye bir tane ayet yok. Sadece Kur'an'da bir yer var. O da kıyamet günü. O kafirlere zilleti tattırmak için onlara ey kafirler diye Allah hitap ediyor. Yani ne demek bu? Allah kafirleri hiç muhatap bile almıyor. Onlar iman etmediği için, Allah'ı gazaplandırıp öfkelendirdiği için bu kadar ayetlere, bu kadar mucizelere kulaklarını, gönüllerini kapattığı için sanki Allah onlara bir ceza olarak hiç muhatap bile almıyor onları. Ama ey iman edenler, ey müminler, ey Müslümanlar, ey Allah'a ve ahiret gününe inananlar, Allah'tan gelenlere iman edenler, böyle hitaplarsa 88 ayete geçiyor. Allahu Ekber. Acaba bir de düşünün yani biz bu 88 ayetten kaç tanesini biliyoruz? Kaç tane ayet bizim ezberimizde ey iman edenler diye? Eğer ezberimizde yoksa bir an önce Kur'an-ı Kerim'i alalım elimize. Çünkü o hitap banadır, sanadır, Müslümanlaradır. O ey iman edenler diye ayetleri not alalım ve üzerinde uzun uzun tefekkür edelim inşallah. Ve bakın, dediğim gibi ben birkaç tanesini yazdım buraya. Hepsini okuyamayacağım bazı sonuna kadar. Allah'ın müsaade ettiği kadar 8-10 tane inşallah okumaya çalışacağım burada. Çok iyi kulak verelim, çok iyi anlayalım. Ey iman edenler, duyduğumuz gibi hemen emret, buyur, baş üstüne ya Rabbi diyelim kendi içimizde. Bakın Rabbimiz birincisi diyor ki yazdıklarımın içinde, ey iman edenler Allah diyor. Sizden olmayanları dost tutmayın.
Sizi şaşırtmakta kusur etmezler. Sıkıntıya düşmenizi isterler. Görmüyor musunuz? Öfkeleri ağızlarından kusmaktadır. Gönüllerinde gizledikleri ise daha büyüktür. İşte düşünürsünüz diye size ayetlerini apaçık bildiriyoruz. Düşünürsünüz diye, üzerinde tefekkür edersiniz diye Allah size ayetlerini apaçık bildiriyor. Bu Ali İmran 118'de geçiyor. Demek ki ne var burada? Bizden olmayan kimseyi dost etmeyeceğiz. Bizden olmayan ne demek? İslam dışında olanları, mürtet olanları, Yahudi olanları, Hristiyan olanları, ister ülke dışında, ister ülke içinde olsun, Allah'a ve ahiret güne küfretmiş olan kim olursa olsun, Allah diyor ki sakın onları dost etmeyin. Biz bunu duyduktan sonra ne diyeceğiz? Semi'na ve ata'na, baş üstüne ya Rabbi. Bundan sonra sadece senin dostların, Allah'a ve ahiret güne iman eden Müslümanları kendimize dost edineceğiz. Senin düşmanın olanlar bizim de düşmanımızdır. Senin dostların bizim de dostumuzdur. Bu defter bizim için kapanmıştır diyeceğiz ya Rabbi. Ve ikincisi Rabbimiz buyuruyor ki Celle Celaluhu, Ya eyyühellezine amenu tekullah hakka tukatihi ve la temutunne illa ve entum muslimun. Ey iman edenler! Allah'a ona yaraşır şekilde korkun, ona karşı saygılı olun, takvalı olun ve ancak Müslüman olarak can verin Allah buyurdu. Sadece Müslüman olarak can verin. Ve yine Rabbimiz buyurdu ki Ya eyyühellezine amenu tekullaha ve kulu kavlen sedida. Ey iman edenler! Allah'tan korkun ve doğru söz söyleyin Allah buyurdu. Doğru, adaletli, faydalı olan, güzel olan sözlerden söyleyin. Ve yine Rabbimiz buyurdu ki Ya eyyühellezine amenu zkurullaha zikran kesira ve sebbihuhu bukreten ve asila. Ey iman edenler! Rabbinizi çokça anın, onu çokça zikredin. Sabah ve akşam Rabbinizi zikredin. Sabah akşam Rabbinizi gündem yapın, onu zikredin. Subhanallah deyin, elhamdülillah deyin, la ilahe illallah deyin. Ona secde edin, onu ruku edin, onun nimetlerini konuşun. Sabah akşam Rabbinizin size olan nimetlerini konuşun Rabbimiz buyurdu Ahzab suresinde. Ve yine Rabbimiz buyurdu ki Ya eyyühellezine amenu tekullaha. Ey iman edenler! Allah'tan korkun. Ya eyyühellezine amenu tekullaha ve kulu kavlen sedida. Doğru söz söyleyin. Yuslih lekum a'malekum. Ta ki o da işlerinizi düzelsin. Ve yaghfir lekum zunubekum. Günahlarınızı bağışlasın. Ve men yuti'illaha ve rasulehu fekad faze fawzen azima. Kim de Allah'a ve Resulüne itaat ederse işte en büyük başarıya o insan ermiştir. Doğru söz söyleyeceğiz demek. Sabah akşam Allah'ı anacağız. Allah'a ve Resulüne itaat edeceğiz. Emirlerine ve yasaklarına kulak vereceğiz. O zaman en büyük başarı inşallah Müslümanları bekleyecek. Güzel akıbet onların olacak. Ve yine bakın Rabbimiz Maide 8. ayete buyurdu ki Maide suresinde ey iman edenler!
Ey iman edenler duyduğumuz zaman ne diyorduk? Buyur ya Rabbi, emret ya Rabbi, baş üstüne ya Rabbi. Allah için hakkı ayakta tutun. Adaletle şahitlik eden kimseler olun. Adaletli olun. Herhangi bir kavme, herhangi bir topluluğa duyduğunuz kin sizi adaletsiz davranmaya da sevk etmesin. Adaletli olun. İ'dilu, adaletli olun. Bu takvaya daha uygundur. Allah'tan korkun. Şüphesiz Allah yaptıklarınızdan da haberdardır. Demek ki adaletli olacağız. Annelerimiz, babalarımız, en yakınlarımız olsa onlara tolerans tanımayacağız. Başkalarına zulmetmeyeceğiz. Adaletle hakkı ayakta tutan kimseler olmamızı Allah istedi. Ve takvalı olacağız. Allah buyurdu ki Allah yaptıklarınızdan elbette haberdardır. Ne kadar hoş böyle değil mi? Hakkı ayakta tutan kimseler olun. Ve adaletli olun Allah buyurdu. Adaletli kimseler olun. Sakın bir kavme olan kininiz sizi adaletsizliğe sevk etmesin. Yani bir toplumu sevmiyorsanız sakın haddi aşmayın. Sakın zulüm yapmayın. Sakın kendini bilmezlik yapmayın Rabbimiz buyurdu. Bir kavme olan kininiz de sizi adaletsizliğe sevk etmesin. Ve yine Rabbimiz buyurdu ki Muhammed Suresi 7. ayette Ya eyyühellezine amenu in tensurullaha yansurkum ve yusabbit akdamekum. Ey iman edenler! Eğer siz Allah'a yardım ederseniz Allah da size yardım eder ve ayaklarınızı kaydırmaz. Yani Allah'a yardım edersenizden kasıt Allah'ın dinine yardım etmektir. Allah'ın emirlerini insanlara ulaştırmaktır. Helali ve haramı insanlara öğretmektir. Eğer böyle yaparsanız Allah ayaklarınızı kaydırmaz, dinde sizi sabit kılar. İslam üzere bir hayat yaşamanıza Allahu Teala kuvvet verir, destek verir size.